Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, evimize, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kış gününe yakışır bir kurabiye tarifi paylaşacağız. Tahinli kurabiye yapacağız. Burada 200 gram oda ısısında yumuşatılmış yağım var. Tereyağı da kullanabilirsiniz. 125 ml bardaklarla 100 ml sıvı yağım var. 100 ml şekerim var. 30 gram tahinim var ama sizin için kaşık ölçüsü vereceğim. 3, 4, 5 yemek kaşığı. 30 gram. 30 gram kavrulmuş susamım var. Onu da ölçeceğim sizinle yemek kaşığı ne kadar? 1, 2, 2,5 yemek kaşığı susam. Yine 30 gram cevizim var. Bunu da kaşık ölçüsü vereceğim. Bu da dolu dolu 2 yemek kaşığı. 30 gram kuru üzümüm var. Bu da bir dolu yemek kaşığı diyebiliriz. Bir tane yumurtam var. Beyazını ayırdım. Sarısını da içine koyuyorum. Bir paket kabartma tozunun yarısını kullanacağız. 10 gram. Yani bir tatlı kaşığı dolusu. Arkadaşlar burada da 500 gram elenmiş unum var. Karıştırdıktan sonra ne kadar gittiğini söyleyeceğim size. Oda ısısındaki yağınız iyice diğer malzemelerle bütünleşene kadar elinizle iyice karıştırdıktan sonra unu dahil edin. Unu koymaya başlıyorum. Arkadaşlar yarım kilo un tam aldı ve kıvamı da bu şekilde olacak. Hamurumu iki eşit parçaya böldüm. Yarısını yağlı kağıdın üzerine aldım. Şu şekilde çok fazla ince olmayan, çok fazla da kalın olmayan bir dikdörtgen elde edeceğim.
Arkadaşlar şu kalınlıkta, fazla kalın da değil. Kenarlarını düzleştirdim. Göz kararı şöyle çizikler atıyorum. Bunu büyüklük küçüklük ne kadar istiyorsanız o şekilde kendiniz ayarlayabilirsiniz. Yaptığımız bu kareleri önce yumurtanın akına, daha sonra da susama batırıp tepsiye dizeceğiz. Şu şekilde. Arkadaşlar diğer hamurumu da aldım. Diğer tepsiyi bitirdik. Şimdi bunu da şu şekilde cevizden biraz daha küçük. Şu şekilde açacağım. Elimle şu şekilde ortasına bir çukur açacağım. Kenarlarını yumurta akıyla batırıp susama batıracağım. Daha sonra da içerisine 1 yemek kaşığı tahin ve 2 tatlı kaşığı şeker koyduğum tahinden ortasına çok az koyup tepsiye alacağım. Arkadaşlar fırınımız alt üst 180'de. Şimdi ilk yaptığımız tepsiyi gönderiyorum. Arkadaşlar bu çok güzel kızardı, pişti. Bunu alıyoruz, diğerini gönderiyoruz. Arkadaşlar bu da pişti. Arkadaşlar tahinlerin üzerine fırından çıkar çıkmaz çok az tarçın gezdiriyoruz. Evet arkadaşlar, bugün mutfağımızda tahinli kurabiye yaptık. Bir hamurdan iki çeşit kurabiye yaptık. Size iç dokularını da göstermek isterim. Bakın o kadar gevrek, o kadar güzel ki. Bu da üzerine tahin sürdüğümüz ve fırından indikten sonra tarçın koyduğumuzda fırın tahinli pide tadında. Bu da çok güzel, çok gevrek. Tam kış kurabiyesi. Yapmanızı tavsiye ederim. Kanalımızda kalın, bizi izlemeye devam edin. İyi seyirler diliyorum.